Abi.
Boyama falan olabilir.
Hangisini açalım? Ne yapıyorduk? Vücutlarımızı tanıyalım mı? Evet. Şimdi erkekten başladık. Wow, vücut doldu ulan. Bu ne?
Dur yeniden başlayalım.
Hayır, başlama. Şimdi hepsini birleştir bunu.
Ama dur bak.
Onu elleme, onu elleme, onu elleme. Bunu aha böyle köşeye alsan. A, a, oy, e, e, oy, i, a, oy, e. Nerede dursun bu ya? Tamam, aha orada dursun. Şimdi önce neyini başlığı koyalım?
Bir gözünü kapat.
Vücutları, kolu, kafası, gözü, kulakları, burnu, ağzı hepsi dağılmış.
Tamam. Tamam. Bir gözünü kapat.
Aha kapattım.
Tamam.
Hayır, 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 hayır. Oraya ellemek yok. Oraya ellemek yok. Orası şu an kayıt alıyor. Oraya ellemek yok. Saçını alır mısın buraya?
<laughs>
Saçını alalım. Hair.
Wow.
Like mak. Oğlum buraya koy lan. Oy.
Tamam.
Ulan nereye koyturuyorsun? Aha şöyle getir.
Dur ben de bunu koyayım.
Nose. Ama hayır, önce yüzünü koyacaksın, ondan sonra olmaz. Aa, yüzünü koyalım. Sonra gözünü koyalım.
Anneciğim hanım.
Sonra neyini koyalım? Ağzını ver bana. Ağzını bana ver çocuk seni. O bacaklarını alayım. Oy, elini kaldırabilir misin? Bacaklarını alayım. Aa, vücudu yok bunun.
Mami.
Dur mami, bunun vücudu yok.
Var bak.
Hani nerede? Aa, ay. Aa, torso mu?
Torso. Arm.
Aa, kol mu bu? Aa, koluymuş. Bu ne?
Alo. Ar dedi ar.
Evet. Elini koyalım.
Hand.
Hand.
One.
Hand.
Hand.
Hound.
Foot.
Ayaklarını. Ay.
Foot.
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 Bak bu bitince ben bunu
Ear.
Kulaklarını.
ayarlayacağım.
Ear.
Hayır, onu elle basma şimdi. Aa, bitirdi. Au.